Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karanlıkta 24 saat çekiyoruz. Şimdi 2 dakika süremiz var. Bir şeyler getireceğiz. Sonra ışıklar nasıl olacak söyleyeyim mi? İşte böyle. İşte şöyle. Ay dur. İşte böyle olacak ışıklar. Tekrardan çağırıyorum. 1, 2, 3.
Kumsal, filmi açar mısın?
Şimdi arkadaşlar bir de şimdi süremiz başladı.
Niye kapadın?
Anne, burada telefon açık duruyor. Kapatayım mı telefonu?
Kapat kapat, sen televizyonu aç.
Arkadaşlar getiremedim bazen, o yüzden şimdi kalemlerimi getirdim. Şöyle. Şunun içine koyalım hatta. Şöyle. Durun arkadaşlar, getiriyorum öbürküleri de. Arkadaşlar getirdim. Bu arada kaç dakikam kaldı acaba? Ama iki sılık getirmişim arkadaşlar. Olsun, bir şey olmaz. İki tane getirmişim. Belki suyum bitince öbürküne de olur. Bu arada kitap getirdim. Böyle. Bir tane de peçete getirdim. Belki lazım olur. Bir şey dökülür. Bir dakika. Daha sürem var. Bir şey fark ettim. Son 10 saniyem kalmış. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ne yapıyorsun sen? Bak orayı parçalama sakın, çubukları falan dökme. Mısır yapıyorum ben sana.
Yemeyeceğim sana.
Ya içine koyup da ne olacak, o bayatlayacak.
Hayır, yiyeceğim.
Yok kızım, mısır yapıyorum lütfen.
Ya bağırmasana, sesi oraya kadar.
Sen oraya bir kırık yap bak, ben seni dövüyor mu dövmüyor mu?
Sesim gidiyor ya.
Ha, yap yap. Sen benden mısır istiyorsun, mısır.
Sesim gidiyor diyor.
İstediğin mısır yapsana.
Geldim arkadaşlar. Bu arada 10 saniyem doldu. Bunları alabilirdim sadece. Tabak da aldım bir tane.
Bu arada iki tane çubuk var içinde. Bana at. O kadar çok hızlı olmak zorunda kaldım ki. Arkadaşlar bana bir şans verin. Çünkü buralar kapkaranlık olacak. Lütfen bana bir şans daha verin lütfen. Aha, şans verdiğiniz için teşekkürler. Bakın 10 saniye, 20'ye kadar sayın, tamam mı arkadaşlar? 1. Bakın şu çizgi var ya, şurada bir tane çizgi var. Şuradan döndüğüm an başlıyorsunuz. 1, 2, 3. Arkadaşlar geldim. Kalemler aldım, bir tane kağıt aldım. Burada bir şey mi düştü? He, bir tane daha kağıt aldım, o düşmüş. Bu arada burası kağıt köşesi. Siz göremiyorsunuz ama şuraya kalemlerimi alayım hemen. Şöyle kalsın şurada. Bu arada 20 saniye sürem bitti mi bakayım? Yani bir ot. Arkadaşlar bu arada durdurabilir misiniz biz 20 saniye süreyi? Durdurun. Tamam, durdu. 10 saniye daha var. Oh şükür yarabbim. Bakın. 1, 2, 3 başladı. Evet arkadaşlar, geldim. Bakın yanımda oyuncak bebeğim var. Ve yanında böyle bir tane de oyuncak kelebek var. Bu arada oyuncak. Evet bakalım bunlarla evcilik oynayalım diye. Sonuçta benim odamda oyuncaklar var şurada. İşte. Bebeğim, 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 bebeğim dur.
Burada arkadaşlar buradayım ben. Siz beni göremiyor olabilirsiniz. Çünkü bu bebeğimin şeyini yapıyorum. Evet, tamam. İşte arkadaşlar. Orada ben odamı düzenleyip videoyu açıyorum ve videoya kayda girdiğimde burası kapkaranlık oluyor. Evet arkadaşlar, işte kapkaranlık oldu. Bu arada şimdilik abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.